Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 6 Haziran Pazartesi Bursa yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Evet, Bursa'da 9 koşulu bir programımız bizleri bekliyor. 2 altılımız olacak. Birinci koşuyla itibaren birinci altılı ganyanımız start verecek. Saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde bir maiden koşuyla birinci altılı ganyanımız başlayacak. 3 yaşlı Arapların 1300 metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. Evet, 12 safkanımız burada mevcut sevgili dostlar. Evet, videolara geçmeden önce videoma bir beğenme butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Herkese bol şanslar dileyelim sevgili dostlar. Evet, yani burada bakıldığı zaman Deli Yıldırım geçen koşusunda zaten Özcan Yıldırım'da banko olarak değerlendirelim diye sizlere önermiştim. Ondan önceki çimde bir altıncılığı var. O zaman da 2-3 boyda birazcık yarışa adapte olamadı. Ama şimdi çıkacağı 1300 metre çiminde ben Deli Yıldırım'dan etkili bir performans bekleyeceğim Halil Kaplan'la. İlk tercihim olacak 3 nolu safkanımız. İkinci atım 2 nolu Yakalarsan Kadir Tokoçoğlu'yla ikinci kez buluştu. O da ilk çim yarışında Bursa'da 800'e güzel bir ikincilik elde etti. Sonra Kocaeli'de bir 1200 metre kumda bir yedincilik elde etti. Tekrar Bursa pistine geri dönen ve de mesafenin uzaması Yakalarsana da Kadir'le etkili koşmasını bekliyorum ve de Yeninoğlu Yusufçuk Tolga Yıldız'da etkili koşmasını bekledim. Son şanslı safkanım 3, 6 ve 7 burada benim tercihim olacak birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, ikinci koşumuz birinci beşlik ayağımız burada start alacak. Yamak bir koşusu bizleri bekliyor. Şart 4. 4 yaşlı Arapların 2000 metre çimde mücadele verecek 12 safkanımız yer alıyor. 1 nolu Uzay Destanı, 8 nolu Kafa Kıran Ekürü, 7 nolu Şah Dragon ve de 11 nolu Cuda Ekür olarak start alacaklar. Evet, bu koşuda benim önceliğim 7 nolu Şah Dragon yaptığı 3 çim yarışında da Bursa pistinde gerçekten çok etkili koşular çıkarttı. Son 1500'ü bir ikincilik, şimdi mesafenin uzaması ben Şah Dragon'a çok çok yarayacaktı. Aytekin Gül'le start alacak. Ekürler benim ilk tercihim. İkinci atım 7 nolu, pardon 8 nolu Kafa Kıran Mahmut Bağla onda yaptığı son Bursa'da 1200'de kazanmasını bilmişti. Turaç Bey de o koşuda yarım boyla arkasında kalmıştı Nevzat Avcı'yla. Yine Turaç Bey de burada 10 nolu safkanımız bu mücadelenin içerisinde olmasını bekleyeceğim. İkinci şanslı safkanım 8 nolu Kafa Kıran.
Evet, 3. atımda 10 nolu safkanım Turaç Bey diyeceğim ben Kürşat Yılmaz'la. Sonradan 5 nolu safkanım Tekinci mutlaka değerlendireceğiz ve de Sille Tokat diyeceğiz. Ali Yıldız'la etkili koşu çıkartmasını bekliyorum bu uzun mesafede. Sıralamam 7 başta olmak üzere 8, 10, 5 ve 4 nolu safkanları kesinlikle ayırmadan kuponumuza yer vermemiz doğru olacağını düşünüyorum. Evet, 3. koşumuz 7 plasa ve 1. üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı şartlı 3, 3 yaşlı Arapların 1200 metre kumda mücadele verecek 5 safkanımız burada kayıtlı. Evet, koşu burada Demir Bey olsun, İki nolu Bayrok ve de Cari, yani ilk defa beraber koşacaklar. Yani burada 3'te 4 bir sefer beraber koştular sevgili dostlar. Yani genelde ilk defa beraber koşacak safkanların mücadelesi bizleri bekliyor. Evet, burada ben Büyük Dünya sevgili dostlar yaptığı ilk çimde maalesef biz 5.lik arkasından 1200'de mesafenin uzaması ona Nevzat Avcı'yla Mehmet Kaya ile start almıştı. Çok etkili bir koşu çıkartıp kazanmasını bilmişti. Şimdi Nevzat'la ilk defa kuma çıkacak. Büyük Dünya'dan bir Kayızberk orijini biliyorsun. Çim kum ayırt etmeden koşan bir orijine sahip olan 3 nolu Büyük Dünya benim ilk tercihim. İkinci atımda o da iki yarış gördü. Oğuz Eren'le Demirdöven temsilci Demir Bey yaptığı ilk startında 1000 metre kumunda ikinci, son koşusunda da mesafe biraz daha uzadıkça daha etkili koşan bir safkanımız. Ben öyle gözlemledim. Demir Bey Oğuz Eren'le burada ikinci tercihim olacak. Yani 3 ve 1 benim bu koşuda tercih edeceğim safkanlar olacak. Burada bir safkan daha var. İlk koşusunda gerçekten çok başarılı bir koşu sergiledi. O da kazanmasını bildi. Bursa'da sevgili dostlar, o da Nevzat Avcı'yla geri gruba gerçekten çok yani 7-8 boy gibi fark attı. Yani bütçemiz doğrultusunda aslında yazabileceğimiz bir safkan sevgili dostlar. Grubunda tek dişi safkanı kesinlikle atlamayacağım. Yani 3 ve 1 yeterli gibi ama ben Cari'yi de bir sarraf orijini, grubun tek dişi safkanı, yani ben korkuyorum bu tek dişi safkan olduğu zaman dün de başımıza öyle geldi. Grubun tek kısrağı olan safkanlar da kazandı biliyorsunuz. Ben Onur Yıldız'la ilk defa buluştu. Yaptığı ilk koşusu gerçekten çok başarılıydı. Ben 5'i de es geçmeyelim sevgili dostlar. Aklımıza kalacağına kuponumuzun bir kıyısında kalsın derim. Çünkü yani şablonumuz iki tane altılımız olacak. İki şablonumuzda da kurgumuzda ben 3 tane banko değerlendireceğim. Safkanlar var gerçekten. Gruplarda çok uygun olduğunu düşündüğüm bankolarım olacak. İki tanesi birinci altılı ganyanımızın içine, 3 tanesi de ikinci altılı ganyanımızın içine tekabül ediyor. Yani bütçemiz doğrultusunda ben azaltarak vermeye çalışıyorum. Kafamda koşturduğu gibi koşarsa iyi bir sonuçta ayrılacağımızı düşünüyorum. 3, 1 ve 5 benim bu koşuda tercih edeceğim safkanlar olacak.
Evet, dördüncü koşumuza geçelim. Bir maiden koşu, ikinci altılı ganyanımızın startı burada verilecek. 3 yaşlı Arapların 1300 metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. 2 nolu Beşiro ve de 11 nolu Pazar Güzeli ekür olarak start alacaklar. Evet, bakıldığında ilk defa yarış hayatlarına başlayacak 7 nolu safkanımız 3 ve de 7 nolu Yakışır Sana ilk defa mücadele içerisine girecekler. İnşallah kazası belası bir yarış geçirmenin temenni ediyoruz tabii ki. Evet, benim bunda Memo Kati sevgili dostlar. O da Müslüm Çelik'le ilk defa buluşacak. 3 koşu gördü. Yarış hayatı Adana'da başladı. Adana'da bir çim yarışı gördü. Üçüncülükle ayrıldı Mehmet Kıyak'la. Sonra Mahsun Demirbaş'ta <clears throat> ilk buluşmasında Bursa'da 1200 çiminde tatminkar bir dördüncülükle ayrıldı pistten. Ben şimdi değişen jokey ile Müslüm Çelik'le, yani 3 koşu gördü. Neredeyse 4 tane jokey ile yani 3 jokey ile start alacak. Ben Memo Katı'yı da ilk tercihim olacak 4 nolu safkanımız. İkinci atım 1 nolu Baba Fahrettin. O da Alican İnci ile start alacak. İlk defa çime çıkacak. Mutlaka Yakup Bey gibi, Çılgın Deniz gibi anne tarafı ve de baba tarafı gerçekten etkili orijinden geliyor. Baba Fahrettin'den de etkili koşu gelmesini bekliyorum. Bir nolu safkanım ikinci tercihim. Üçüncü atım 10 nolu Kıvılcım Kız. O da 4 yarış gördü, bir Özgün Han temsilcisi. 4 yarışı da Bursa'da sevgili dostlar, pardon, son çim yarışı Halis Karataş'ta Ankara'daydı. Yani orada bir üçüncülük elde etti. Tekrar Bursa'ya geliyor. Bursa'da yaptığı çim performansı Cem Altun'la etkili koşmuştu. Tekrar Cem Altun'la buluşan 10 nolu Kıvılcım Kızı'nda es geçmeyeceğiz ve de 9 nolu Kısrak Şahı, o da İsmail Dinar'la iki koşu gördü. Bursa'da son yaptığı 1200'e çiminde etkili koşmuştu. Ben yine etkili bir koşu gelecektir. 9'da es geçmeyeceğim sevgili dostlar. Evet, buradaki sıralamam 4, 1, 10 ve 9 nolu safkanlar ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında yer vereceğim safkanlar. Evet, 5. koşu handikap 15, 4 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre çimle mücadele verecek 14 safkanımız yer alıyor. İkinci beşli ganyanımız da burada start alacak. Evet, burada banko adayım, o da Erhan Aktuğ'la ilk defa buluştu. Yani son yaptığı koşusunda da yani uzun aradan sonra tekrar çime çıktı. Çimde de kazanmasını bilen bir safkanımızı gerçekten iyi bir koşu çıkartmıştı. Boyunla da olsa Asude Sultan'a boyun eğmedi ve de Mertcan Çelik'le kazanmasını bildi. Ben bir nolu hep birinci Erhan Aktuğ'la bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Benim banko adayım olacak sevgili dostlar.
Evet, bunun arkasına tabii ki rakipleri var sevgili dostlar ama ben bir nolu hep birinci banko değerlendireceğim. İki nolu Hüma Sultan yaptığı son Bursa pistinde 1500'de maalesef derecesi kalsa da Mürsel Kayış'la start almıştı. Ben o koşuyu kayda almadığım bir koşu olduğunu düşünüyorum. Ankara'daki çim yarışına ben bayıldım. Tekrar izledim. Amadis'in kazandığı o koşuda ben Kadir Demirel'le 60 kilo ile start almıştı. Şimdi Eren Kadirler'le tekrar buluşan bir Luxor temsilcisi Hüma Sultan'ı arkasına bağlayabiliriz. Ve de burada yabana atılmayacak 5 nolu safkanı Viktor Golop gibi iyi bir orijine sahip olan Mahmut Turan'la ciddi rakibi olacağını düşünüyorum. Bir nolu hep birinci benim bankom, arkası 2 ve 5 ikili için tercih edeceğim safkanlar olacak. Evet, 6. koşumuz kısa vade 6 bir koşu, Nilüfer Belediye Başkanlığı koşusu olacak. 4 ve yukarı Arapların 2100 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Dörtlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, gruba bakıldığı zaman bestekar sevgili dostlar, yani hem Bursa hem Kocaeli hem İzmir'de gerçekten yani başarılı koşulara imza atan bir safkanımız. Yani bakıldığı zaman bestekar, yani bu grupta çok çok sırıtıyor. Halis Karataş'ta da zaten yani 6'lı 3 yaparak çok etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum. Benim burada ikinci banko adayım olacak sevgili dostlar. Yani bu grupta Egebert'le koştu geçti, Ertemiz'i, Obir Reis, Erdoğdu olsun, Derviş Bey zaten 3'te 3 yaparak geçti. Egeberk'i de 4'te 3 yaparak onda geçme başarısı göstermişti. Yine Bestekar bu koşuda galip geleceğini düşünüyorum. Benim ikinci banko adayım olacak. Tabii ki rakiphanesinde bir Derviş Bey ve de 8 numaralı Egeberk. Yani burada ona ciddi rakipler olacağını düşünüyorum. Ben ikili için şöyle bir şey yapacağım sevgili dostlar. 3 nolu Obir Reis Halil Kaplan'la ilk defa buluştu. Yani ters bir yarış gelebilir. 3 nolu Obir Reis'i ben 6 nolu Bestekar'ın bankomuzun arkasına bağlayıp ve de 1 nolu Derviş Bey'i bağlayıp bir ikili deneyeceğim. Bunları da sizlere üstüne basarak önereceğim. İkili de burada olacak. Evet, 7. koşumuz kısa vade 8-3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre çimde mücadele verecek 7 safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, bakıldığı zaman yani gruba şöyle Likaki bende bir iki adım öne çıkıyor sevgili dostlar. Yaptığı son çim performansı 1500'deydi. Yani Müslüm Çelik de birazcık eksik koştu ama tabii ki onun için grup birazcık ağırdı. 5 safkanın arasında en sonuncu safkandı. Yine de bir kendine üçüncülük şansı yaratarak pistten bir üçüncülük çıkarttı. Şimdi grup tabii ki Cafer Bey yani var. 7 nolu safkanımız da ona keza yani etkili koşan safkanlarımız da burada mevcut ama ben 3 nolu Likaki'den çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum Müslüm Çelik'le, çünkü mesafenin uzaması ona daha da yarayacaktır. 3 nolu Likaki benim ilk tercihim. İkinci atım 2 nolu tabii ki Cafer Bey yaptığı son koşusunda Bursa'da 2000 metre çimini kısa vade 6'da kazanma başarısı gösterdi. Yani burada 7 nolu safkanımızı o koşuda yarım boyla da olsa geçme başarısı gösterdi ve de 1 nolu safkanımızda da mücadele içerisine girmişti. Onu da geri planda bırakmasını bilmişti. 2 nolu Cafer Bey'i de mutlaka değerlendireceğiz ve de 7 yazarak bu koşuda rahat bir koşu seyredeceğimizi düşünüyorum. Buradaki sıralamam 3, 2 ve 7 benim bu koşuda tercih edeceğim safkanlar olacak. Evet, yani bu 3 safkan yeterli olacağını düşünüyorum. Burada Şen Akyüz kafamı kurcalıyor. Gerçekten yani sonları onun da çok güçlü. Yani bir tane çim yarışı var. Yani burada Bursa'da şartlı 3, şartlı 4'te yani Cafer Bey'in hemen arkasında yarım boyla bir üçüncülük elde etti. O zaman da Cafer Bey birazcık eksik koşmuş Cemal Paso'yla. Maalesef yarışı ikincilikle bitirmişti. Sürdürek favoriydi. Şen Akyüz o gün çok enteresan bir koşu sergiledi. Yarın yani yeri olan arkadaşlar şunu dile getireceğim. Zaten bütçemiz ikinci altılı ganyanımız birazcık az bütçeye dayanıyor verdiğim şablon sevgili dostlar. Çünkü 3 tane banko adayımız oldu. Yani 6 Şen Akyüz'de ben değerlendireceğim. Burada bir bomba isim. Yani çıkıp gelebilir. Ah keşke yazmadık demeyelim. Sürpriz şansına, bombaya sahip olacağını düşünüyorum. Zaten Nurettin Şenler'in kendi safkanı sonları etkili gelecektir. 6'yı da bir çarpı atalım derim sevgili dostlar. 2, 3, 7 ve de 6 buradaki sıralamam olacak. Evet, 8. koşumuz kısa vadeydi. Beyazıt Ilgaz koşusu olacak. 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. 7 safkanımız burada kayıtlı. İkinci altılı ganyanımızın 5. ayına tekabül eden bu koşuda yani bakıldığı zaman üst üste çim yarışlarını Bursa'da hem 1400 olsun hem 1500 olsun kazanma başarısı gösteren Kri Amazon sevgili dostlar. O da Halis Karataş'la ilk defa buluştu. Ben bu grupta uygun bir grup bulduğunu düşündüğüm Chris Amazon zaten burada bir tane safkanla beraber koştu. Yani iki safkanı pardon, Madame Ludmila Soylu Yağmur'la ikisinde de aynı mücadele içerisine girmişti. Onları da geri planda bırakmasını bilmişti. Bursa'da 1500 metre çiminde kazanmasını bilmişti. O zaman da dediğim gibi Soylu Yağmur ve de Madame Ludmila'yı da geçme başarısı göstermişti. Geri kalan safkanlarla ilk defa start alacak. Yani grup onun için gerçekten çok çok uygun. Bir nolu Cree Amazon benim banko adayım olacak. Arkasına 4 nolu Basbali Müslüm Çelik'le bağlayabiliriz ve de 6 nolu Madame Ludmila buranın ikincilik şansına sahip olduğunu düşündüğüm safkanlardan biri. Bir bankom arkası 4 ve 6 ikili için değerlendirebiliriz. Evet, 9. koşumuz ikinci altılı ganyanımızın son ayağı. 15 safkanımızın şartlı 3 bir mücadele içerisinde olacak. 4 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre kumda, evet 6 ile 7 nolu oğlum Özgür Ekür olarak start alacaklar. Evet, burada birazcık kalabalık tutacağımız koşu. Benim buradaki sıralamam 3 nolu Kaptan Gold Tolga Yıldız'la, ikinci atım 8 nolu Yiğit Cem. Yaptığı iki koşusunu kesinlikle ölçü almadım. Bir safkan Yiğit Cem'e de Kadir Tokaçoğlu etkili koşmasını bekliyorum. 12 nolu 9 Ağaç mutlaka değerlendireceğiz. 11 nolu Guliyev Halil Kaplan'la, 3 nolu Serperan. Yani bu aralar gerçekten çok formsuz ama yani koştu mu burada bombayı patlatabilir. Kafayı alıp arkasına bakmadan kaçarsa bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir. 3'ü de tercih edeceğim. Sonra 2 nolu Safkan'ın Mustafa Çiçek'te ve de 1 nolu Safkan'ımız Bay Nusret Cemal Paso'yla etkili koşmasını bekliyorum sevgili dostlar. Sıralamamız 13, 8, 12, 11, 3, 2, 1 benim bu koşudaki sıralamam olacak. Evet, Bursa programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı. İnşallah dilediğim sonuca ulaşırız. Herkese bol şanslar diliyorum. Haftaya güzel bir başlangıç yapma ümidiyle. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Şansınız daima yanınızda olsun. Hoşçakalın.